Dünya, dostlarım, düşmanlarım, sen ve toprak. Fevkalâde memnunum dünyaya geldiğime. Toprağını, aydınlığını, kavgasını ve ekmeğini seviyorum. Kutrunun ölçüsünü santimine kadar bildiğim halde ve meçhulüm değilken güneşin yanında oyuncaklığı, dünya inanılmayacak kadar büyüktür benim için. Dünyayı dolaşmak, görmediğim balıkları, yemişleri ve yıldızları görmek isterdim. Halbuki yalnız yazılarda ve resimlerde yaptım Avrupa yolculuğumu. Bütün ömrümce mavi pulu Asya'da damgalanmış bir tek mektup almadım. Ben ve bizim mahalle bakkalı ikimiz de kuvvetle meçhulüz Amerika'da. Buna rağmen Çin'den İspanya'ya, Ümit Burnu'ndan Alaska'ya kadar her mili bahride, her kilometrede dostum ve düşmanım var. Dostlar ki bir kere bile selamlaşmadık. Aynı ekmek, aynı hürriyet, aynı hasret için ölebiliriz. Düşmanlar ki kanlarına susamışım, kanıma susamışlar. Benim kuvvetim bu büyük dünyada yalnız olmayışımdır. Dünya ve insanları yüreğimde sır, ilmimde muamma değildir. Büyük kavgada açık ve endişesiz girdim safıma ve dışında bu safın toprakla sen bana kafi gelmiyorsunuz. Halbuki sen harikulade güzelsin. Toprak sıcak ve güzeldir.